Bağla, ben bakayım bir şöyle. Düz mü bakayım ben. Bak bu tarafı tam bak nizami düz bak. Bura güzel. Burası güzel bak. Bir de buradan bakalım. Metre neredeydi? Kaç dediydik biz burayı? yirmi mi yirmi beş mi?
yirmi dedik.
yirmi değil mi?
Evet.
Şöyle. Buraya bir, bir iki mala harcayacağız buraya. Dibine. Altına bir iki mala harcayacağız ya.
Hı hı.
O zaman bu yirmi iki yirmi üç falan geri tam yirmi oluyor o zaman bu. Çimento nerede?
Kulübede. Burada kum mu?
Kum başka var değil mi? Oo var. Orada var. Burada da var. O zaman tamı getireyim ben. Sen dök dök onu dökersen dök de. Ben bunları bir ayarlayayım. Gerçi bunlar lazım olacak bize de. Dur. Onu sen bir al o zaman. Ayarlayacağım onu.
Mesela bu ince, bu kalın. Kalını dökeyim olmaz.
Kalını yapalım, kalını. Bak diyelim böyle. Bak.
Bu tarafa al, tamam mı?
Böyle bir farkına var diyelim. Dur. Böyle yaparsak şaşırmayız.
Tam orası kızım. Ayaklarının dibine. Heh. Hepsini oraya dökün, oradan alalım.
O kumu iyi ki dökmüşük ha. O kumu döktüğümüz iyi olmuş.
Değil mi?
Bu bile öyle. Şey.
Yağlı.
Ee, iyi olmuş o kumu döktüğümüz. yirmi olacak. Çiğne vereceğim bunu.
Bu ikisi olur.
Daha güzel olur.
Tamam.
At altına. Ha, dur bakayım. Ben şimdi tam yirmiye göre ayarlayacağız onu. Bak. Sen de bak. Hepiniz bakın.
Evet.
He?
Hı hı. İyi öyle.
İyi mi? He?
Evet.
At bir şeyler at, harcat, gömmeye başla onu. Kalın taşlardan da şimdi at. Tır taşı bile eline. Bu köşeye bile at gitsin, şuraya bile. Heh. Biraz daha taş at, üstünü kapatacağız. O kırık taşlardan at bak.
Tamam.
Onu direğe, direk yamulsa bile düzeltiriz. O arkada boşluk var bak. He. Şimdi geri malayla düzelt onu. Malayla düzelt geri. Dur bakayım şöyle bir. Oh aslanım be. Dümdüz oldu ha. Vallahi düz oldu ha.
Güzel oldu ha. Taş atalım acaba üstüne biraz. He? Böyle bak. Böyle sıvı
Düzlüğünü nasıl bakacağız bunu?
Direğin dibine dibine. Bir daha.
Şimdi biraz.
Dağıtalım malayla. Bunun üstüne bir daha taş atalım değil mi?
Hı hı.
Enki harcı şey yapınca.
Şimdi büyük taşlar muşlar yok.
Hmm. Oluyor.
O bak şeyi nasıl tuttu orası. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi düz mü değil mi? Onu kaldıracaksın ama İsmet abi.
Hı.
Onu birazcık yay onu.
Geri çekeceğiz. Ya tam dur, çok çektik. Dur bak bir dakika bak. Ya biraz direğe gömdük mü yukarıdan da bakarız ona ya. At at o büyükte.
Önce bir bak İsmet abi.
Ha.
Bir bakalım.
Yap. Bir dakika.
Da onu ayarlayacağız bak, sen merak etme. Şu anda öne eğiliyor, ayarlayacağız. Burada olur mu ayarlayacağız. Bir kere dışarıda olsa şey yapacağız yani. Ya sen var. Var yumurta hemen değil mi? Böyle çok iyi. Donmuş göbeğe. Her gün göbeğe donmuş. Var var.
Anne, kaydım çok güzel yapıyorum.
Azıcık geri çek orayı.
Heh, iyi mi?
Tamam.
Vallahi şapta. Değil mi?
Çakar ya.
Anasını sattım. Buradan kaptıracağım. Bakalım ne olacak.
Tamam.
Ha.
Anne bak bu çizgisiz.
Koyuyor altına yapamazsın.
Hı?
Yapamazsan taş koyuyor altına. Kaptırayım ben buradan.
Kalktır abi. Tamam.
Girdi mi?
Ha.
Allah Allah. Çukurla iyi oldu. İyi o kolay işte, altını doldururuz da. Şimdi tek sorun ne bileyim mi?
Ne?
Bak. O başına bu başın öl.
O kadar daha yapsaydınız eve çarpacaktık.
Ağızdan bir şey mi olur?
E baba sen biraz zor tutuyorum, sana çarpacağız birazcık hızlı. Ha şöyle. Gel sallanayım. Beni sonra göster. Bir tane direk yapacağız anne. Dört tane direk daha var. Anladın mı? Abla kahveni arabaya götüremezsin.
Anneden izin aldım.
Götürebilir mi?
Annem bu ikisini mi dikeceksin oraya?
He?
Bu ikisini dikeceksin değil mi?
Şunu dikeceğim.
He, kapı yeri o. Anladım.
Bakalım. Şunu araya koyayım.
Anne ya.
İsmet abi aç.
İçeri değil mi?
Kendini açacaksın. Aç aç aç. Heh.
Hmm.
Bu kapı mastarı bu. Böyle olacak olacak.
Bir de hizasına bak.
Orayı da ittir. Böyle. Heh. Ölçeyim dene de. Tamam. Güzel. Öyle tut.
Kapı ama yüksek ha. Bayağı bir yüksek kapı ya. Değil mi?
Evet, kapı yüksek.
Artık adını kalkınca şöyle yapayım.
Takmaya dipten başla gari. Hani böyle zımbayla tutturacaksın ya o şarj makinesini. Allah Allah.
Dışarıdan da ip var orada şimdi.
He? Çekivereyim.
Dışarıdan deneyelim. Ha içeriden dışarıdan fark etmez.
Oturdu.
Dışı biraz açık olsun.
Çardağa bak.
Anne bak ben de çardak yapıyorum. Benim çardağım sizde de çok uzun sürecek yapması.
Arasını dolduracağız. Allah'ım be. Vay be. Neye aklıma gelmedi acaba benim bu ya? He?
Bilmem.
Vallahi aklıma gelmedi arkadaş benim bu ya.
Ama harcımız az.
Hemen hemen yetecek gibi.
İster.
Rahat iste.
Azıcık bir şey kaldı ya. Anne azıcık
İki torba çimento çok rahat gider bura.
Biraz taş.
çatım
Ama ben gene yapabilirim onu. Bak. Hem köşelere indi sağlamlayacak işte. Şimdi sağlamlanıyor işte köşeler. İstediğin gibi örebilirsin. Komple böyle yaptın mı sen bunu? O zaman her taraftan başlayabilirsin yapmaya. Vallahi. İyi, bunu gördüğüm iyi oldu. Ben dibini sökerim o çardağın. Toprağı küreğine çekerim, aynı böyle geri yaparım.
Değil mi?
Değil mi?
Olur ya.
İyi oldu gördüğüm. Ben bir gideyim yere mi?
Sen geldiğine göre ben Yenge, yenge. Sen geliyor orada. Yenge, yenge, geriye.
İmza atayım mısın? İmza, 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 alabilir. İmza atar mısın? İmza, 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 imza alabilir miyim? İmza, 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 tamam zaten. Bilmiyorum, videodan doğru bilmiyorum. Tamam. Ben buradan kaçayım. İmza, imza, imza atar mısın imza? Hadi.